Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Programımız devam ediyor. Zaten sorumu da Mehtap Hanım'a sormuştum. Gelen ilginç bir soru vardı. Ben de merak ediyorum yani. Reddi miras ederseniz herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama reddi miras etmezseniz, yani miras konusunda bir sıkıntı olmadığını da biliyorum miras kalanlarla ilgili ama bu konu hukuki meseleler, haddini bileceksin, susacaksın, dinleyeceksin uzmanından. Buyurun, siz, söz sizde.
Mirasla ilgili konuyu eğer yurt dışı makamlarıyla paylaşacaksa sorun yok.
Evet.
Ama yurt dışı vefat eden kişinin mal varlığını görecek.
Evet.
Kendi mukimi ve kendinden vergi kaçırdığını bilecek. Bütün miras hukuku şunu yapar. Mirası reddetmiyorsan vergi cezasını da devlete olan yükümlülüğüne ilişkin vergiyi, cezayı, hapis cezası hariç hepsini de paşa paşa alır.
Kabul ediyorsun yani.
Şimdi bana miras kaldı 2020'de 2019'da öldü diyeceksin.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Hı. Evet.
Eğer ölen kişi vergilerini ödemediyse ölen kişinin mutlaka, o da yurt dışında yaşıyor.
Evet.
Zannederim aynı soru bana da gelmişti o soru.
Hı.
Zannederim aynı soru, ölen kişinin vergi borcu varsa mirasçıları da paşa paşa sorumlu.
Evet.
Eğer o parayı alacaklarsa.
Evet.
Mirasçıları bal gibi bağlar. Bir kişi öldü tamam. Ama bir de o mirası hemen çekip dava da varsa bu konuda o miras kabak gibi ortada.
Evet. Hı.
Kişilerin, mirasçıların tamamının adı geçiyor. Bankalarda da öyle geçer. O kişinin mirasçıları nüfus kaydından çıkar gelir, onlar geçer. Hele ki tedbir almazlarsa vallahi çıra gibi yanarlar.
Evet. Bu sorunun cevabı buydu. Evet.
Yani miras aklımıza gelmemiş de zaman zaman bundan da bahsedelim. Bana miras kaldı. Hele son 5 yıl içinde kalan miraslarda ben bunu açıklarım.
Ha.
Güzel açıkla. Senden önceki açıkladıysa sen de bayıla bayıla açıkla. Ona bir vergi borcu çıkarsa, o kişi de yurt dışında yaşıyorsa payına düşen vergi borcunu ödersin. Çünkü miras, borçlar da mirastır. Sadece alacaklar değil.
Hı. Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı? Bir soru var. Sorayım.
Yok yok, daha ne söyleyeyim, <laughs> korktular herhalde.
Yani. Şimdi diyor ki her programda mukimliğimizi bizzat kendimizin yapmamızı öneriyorsunuz. Daha sonraki hukuki bilgiyle devam etmemiz gerekiyor. Evet, hukuki bilgilerle devam. Biz kendinizin yapmanız gerektiğini söylemiyoruz. Orada bir yanlış
Mukimliğinizi kendiniz yapın demiyoruz. Her yerden icat çıkarıp bir iş icat ediyorlar ama kontrol, <clears throat> hukuki durumunuzun tespiti gerekiyor diyoruz sadece.
demiyoruz. Evet. Yani devam edeyim. Mukimliğinizi nüfus müdürlüğünde ve bankada cep numara ve mail adresimi Türkiye olarak gösterdikten sonra şayet 2020 verilerini 2021 yılında verilmezse şu andaki hesabımızı kapatsak olur mu?
Ha, bankacıdan bilgi almışlar. Aferin. Bankacı herhalde ordinarius hukuk profesörü.
Ha. Evet, evet. Bankacı öyle.
Yani saçma bilgi, yapılan iş saçma. Allah kolaylık versin. Bir şey demiyorum. Yani akşama kadar 100 tane soruya cevap veriyorum bu konuda.
Evet. Hı hı.
Buna hayır demekten sıkıldım ben.
<laughs> Ama ben şunu söyleyeyim mi? Çok böyle iyi niyetli vatandaşlarımız var. Gerçekten iyi niyetli ve bizi takip eden, bize güvenen, inanan çok sayıda insan var. Bu insanların bizi takip ederek bizim söylediğimiz gibi yol almalarını ben memnuniyetle karşılıyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde en rahat edebilecek insanlar bu insanlar.
Daha bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bunlar bu akıl aldıkları kaynak belli. Banka şubelerine gidiyorlar. Orada bir eğitiliyorlar.
Hı hı.
Ama ellerine de bir kağıt tutuşturuluyor.
Hı hı.
Deniyor ki ben şu adreste oturuyorum. Beyan. Buna göre de işte Türkiye'deymişim gibi davranıyorum. Güzel.
Evet.
Buraya kadar iyi. Ama eğer başka ülkede bir ikamet oturumunuz, mukimliğiniz çıkarsa bütün sorumluluk sizde, hukuki ve cezai sorumluluğu sizde. Altına şak diye imzayı basıyorlar.
Evet.
Hayırlı olsun.
Daha ne diyelim? Yani.
Banka kendini koruyor, vatandaş korunduğunu zannediyor.
Evet. Evet. Banka yani burada.
Banka ne yapıyor bir de? Banka bir daha kâra geçiyor. Bir, kendini hukuki olarak koruyor.
Evet.
Ben senin yalancınım diyor.
Evet. Sen bana söyledin diyor.
İki, tabii ben senin yalancınım diyor.
Evet.
Onu dosyasına koyuyor.
Aha da senin imzan var diyor.
İncelemeye gir.
Aha da sen imzaladın diyor bak.
Tabii.
Değil mi?
Arkasından işte daha da artı, asıl artı mevduatı kendinde tutuyor. Vatandaş başka bir çareye de yönelmiyor.
Evet.
Banka kendine verilen görevi yapıyor.
Yani hem parayı tutuyor, işine geliyor, elinden kaçırmıyor.
Aynen. Hem de kendini koruyor. Suçlu sensin diyor, imzalatıyor, alıyor koyuyor kasaya.
Evet. Evet. Yani durum bundan ibaret. Ben bu sene daire aldım, banka hesabım yok, ev kirada değil, yine de burada yardım alıyorum diyor. Bulabilirler mi diye sormuş. Herhalde bizim Karadenizli bir hemşerim ya da yanlış yazmış. Evet.
Burada yardım alıyorlar. Yani biraz önce gelen mesajı okuduk.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye otomatik bilgi paylaşımı şu.
Hı.
Finansal kayıtların yurt dışı makamlarıyla paylaşılması. Türkiye asla tapu bilgilerini paylaşmayacak ama
Evet. Evet.
Hollanda örneğini artık duymayan kalmadı. Artık Almanya örneklerini duymaya başladık.
Evet.
Ya Türkiye'den hukukçular dahil, ne yazık ki kendi meslektaşlarımdan da bir iki tane bu konuda yani bu konuda hukuka aykırı olarak yurt dışı makamlarına bilgi verenler çıktı. Veya başka bir meslek grubu veya başka bir şirket.
Hı.
Özellikle emlak şirketleri bu konuda çok can yaktı.
Evet.
Dolayısıyla bunlar aracılığıyla bilgiler yurt dışına aktarılabilir. Bir haliyle Tapu bilgileri yurt dışı makamlarının eline geçiyor. Az ya da çok belki hepinizinkini almaya çalışacaklar.
Evet.
Bizim dediğimiz mutlaka tapularınız ile ilgili bilgileri de alın. Hele ki sosyal yardım alanlar mutlaka alsınlar. Senin tapun vardı, tapuyu bulması sadece kira gelirin açısından can yakmayacak. Bu gayrimenkul edindiğin tarih itibariyle de sen sosyal yardım alıyorduysan paranın kaynağını soracaklar sana. Hesap veremeyeceğin noktalara gelebileceksin. Bu nedenle tapular da kişisel durumunuza göre çok önemli.
Şunu da söylüyorlar, yetkililer de söylüyor. Diyorlar ki efendim kesinlikle ve kesinlikle efendim kira gelirleriniz, emeklilik gelirleriniz bunlar bildirilmeyecek. İşte bunlar kapsama dışında falan filan. Tamam, doğru, eyvallah. İşte mal mülk bunlar kapsam dışında. Ama biz Avrupa ülkesinde yaşıyoruz. Ve Avrupa ülkeleri, bakın demin işte gelen mesaj, ondan önceki bir mesaj, buradaki Mörs'teki vatandaşlarımız ki bununla ilgili çok böyle bilgiler aldık. Soruyorlar. Türkiye'de mal varlığım var mı kirada, şurada burada. Bunları senin TC kimlik numaran var, bilgilerin var, yabancılar dairesinde, yabancılar polisinde. Bunlarla ilgili sorular sordukları zaman kişisel bazda bunlara doğru cevap vermek zorundasın. Yıl sonu denkleştirmelerinde sorulduğunda doğru cevap vermek zorundasın. O yüzden de direkt verilmeyecek ama kapsama dışında kalıyor ama istedikleri zaman ne yapacaklar? Peki istedikleri zaman ne olacak?
Eğer kendilerini %95 garantiye aldılarsa ona göre cevap verecekler. Ben şunu da söyleyeyim.
Hı.
Sosyal yardım alan, iflasını ilan eden, ticaret yapan vatandaşlarımızın doğru bilgiyi de çok verebilme ihtimali ve şansı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Bunların da özellikle gelip tedbirlerini sıkı sıkıya almasında fayda var. Ben sosyal yardım alıyordum. 5 yıl önce 2 tane ev aldım. 3 yıldır da 10 yıldır da kira alıyorum. Söylemeyi unuttum. Hem Türkiye'ye numara çektim hem size numara çektim.
Evet.
Emekli aylığım da vardı deme şansı var mı?
Evet. Yok.
O zaman ne yapacak? Tedbir alacak. Bal gibi de. Şu anda en çok sorulan sorulardan birisi ne biliyor musunuz?
Evet.
Yıllarca söylememize rağmen sosyal yardım alırken veya çalışırken Türkiye'den aylık alamazsınız dediğimiz vatandaşlar.
Evet. Evet.
Öyle bir telaşa düşmüşler ki yardım almış, Türkiye'den mi aylık almış? Hangisinden? Türkiye'ye gelip şimdi bu maaşı durdurduğunda Türkiye soracak. Diyecek ki sen niye maaşı durduruyorsun? Canım istedi durdurdum. Peki Türkiye'de canı isteyecek senin yurt dışı makamlarınla yazışacak.
Evet.
O zaman çalıştığın ortaya çıkacak, o zaman yardım aldığın ortaya çıkacak. Bundan da yaşadığın ülke huylanacak, o da yardım için soracak, araştıracak.
Evet. Büyük sıkıntı.
Yani Yıllardır söylüyoruz. Birileri hep bunlara şu aklı var. Sen serbest meslek yapıyorsun canım.
Evet.
Tamam, çalışıyorsun, serbest meslekte çalışma dedik.
Hı.
Hiçbir zaman kulağa hoş gelen cümleleri kurmadık biz bu ekranlardan.
Evet. Evet.
Hiçbir zaman demedik ki ya siz gidin, birileri şu aklı veriyordu biliyorum. Ya yardımı durdurun 2 ay, gidin Türkiye'den aylığınızı alın, geri gelince başlatın. Ya bu kadar her iki ülkede başını belaya sokacak işi akıl olarak veren bir takım bilmem ne uzmanları vardı.
Evet.
Şimdi kurtarsın o uzmanlar.
Kurtaramazlar o uzmanlar onları. Onlar bizleri dinlemedikleri için, demin de söyledim, o tuzla koşup dursunlar.
Yani
Bir avuç tuz alıp hala koşmaya devam etsinler. Bak canları yakacak, görüneceğiz.
şimdi evet, canları yanacak. Bu yüzden hani buralarda bile bana da soruyor, avukat hanım ne yapabiliriz? Yani yapılacak bir iki tane, hele Türkiye'deki yani aylığın öğrenilmesi durumunda engellenebilir bir durum yok.
Evet.
Orada hiçbir şey yapılamaz. Hani yurt dışını kurtarmak açısından tedbirler alınabilir mi? Alınmaya çalışır.
Ama iki taraftan da sıkıntı var Mehtap Hanım. Hem Türkiye sıkıntı, bunda Türkiye'de sıkıntı yaşayacaksın, hem burada sıkıntı yaşayacaksın.
Evet.
Yani müthiş bir durum söz konusu bu olayda yani.
Aynen, ben Türkiye'de kaç kişiye ihbarda bulunması, kendini ihbarda bulunmasını önerdim. Çünkü yurt dışında bir de bu yakalanırsa adamlar sana, eğer yardım alırken Türkiye'de aylığın yakalanırsa bu adamlar sana tapu dairesinden de malın olmadığını da sen güvenilmez adam olursun ondan sonra.
Evet.
Tapuda malın var mı diye senden bu yazıyı ister. Bankalarda hesabın yoktur yazısını ister.
Evet.
Hani böyle üstü kapalı üstü kapalı tamamen her iki ülkeye karşı da sıkıntılı işi başında tuttuysan bunlara ilişkinde hani korkutmak için söylemiyorum.
Evet. Evet.
Ama bir sonraki adımı düşünmeleri açısından, işin ciddiyetini anlamaları açısından söylüyorum. Yani mesela bugüne kadar şey söylemiyorduk. Yurt dışı makamları gelip Türkiye'de bankaları inceler demiyorduk. Baktık ki kendi kendilerine oyunu oynuyorlar. Bu oyunun sıkıntılarını da öngörsünler diye hatırlatmak istiyorum.
Evet. Yani böyle bir ihtimal söz konusu var diyorsunuz, değil mi? Yani geri bir.
Sözleşmede var. Sözleşmede var ve yani şunu bir düşünsünler. Merkel 13 milyon euro mu dedi? Türkiye'den, Türklerden alacağım para var dedi. Vergi olarak, şey olarak.
Evet.
Bunu sizce hesaplamadan söylemiş olabilir mi? Ya da bir Almanya Cumhurbaşkanı bu cümleyi boş kurmaz.
Normal. Evet. Evet.
<clears throat> Ne olacak ki 100 tane kişi gönderse görevli, maliyeti ne olur Alman devletine bir yıl Türkiye'de kalsalar, bankaları araştırsalar.
Alacağının yanında devede kulak bile değil.
Zaten adamın maaşını ödüyor.
Yok yok, alacağının yanında, Türkiye'den alacağının yanında devede kulak bile değil.
Sadece otel bile, yani sadece otelcilik ücreti ödeyecek o kadar.
Evet. Evet.
Adama bir ek zaten, yani adam Alman maliyesinde, Alman bilmem ne de denetleme kurumunda çalışıyor, İtalya'da çalışıyor.
Evet.
Gelip bakmaz mı zannediyorsunuz?
Evet.
Hani bunu illa Almanya diyoruz. Yoğun olarak İtalya, Fransa da bunu bakar. Türkiye'nin yapması gereken işlerden çok şey var da. Bir örnek vereyim. Fransa bankacılık sistemi sadece beyana dayalı adres alıyor. Ben gidiyorum.
Evet.
Ben şu adreste oturuyorum diyorum. Benim adresimi bankalar görmüyor.
Evet.
Türkiye'nin de bankalara bu kadar ekranı açması doğru değil. Ne yapıp edip dünya ne yapıyorsa bizim de onu yapmamız lazım.
Bu yasa, bu anlaşmada buna el veriyor diyorsunuz.
Evet, yani tedbirleri almak gerekiyor. Türkiye'nin her türlü tedbiri alması gerekiyor. Bir, yurt dışındaki vatandaşlarımız çok kıymetli.
Evet.
Yıllarca Türkiye'yi dövize boğdular.
Evet.
Getirdiklerini harcayarak boğdular. Birikimlerini getirerek boğdular.
Emlak alarak, daire alarak boğdular.
Emlak alarak boğdular.
Evet.
Yakınlarına para göndererek, hiç göndermeyen, yılda 1000-2000 euro hiç göndermeyen eşine dostuna bir para gönderiyor.
Evet. Evet.
Yani bunu bizim kıyamayacağımız, kıymetlimiz diye bakmamız gereken
Evet.
bir gruptur yurt dışındaki vatandaşlarımız. Siyaseten pek değer vermiyoruz ama insan olarak artık bu değeri vermek zorundayız. Emeklerine saygı duymak zorundayız.
Evet, selam Zeki Bey, sizi çok seviyoruz. Siz bizim için çok kıymetlisiniz. Avusturya'dan selamlar demiş. Sağ olun, var olun. Sizler de bizim için kıymetlisiniz. O yüzden zaten burada nefesimizi tüketiyoruz. Sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ardından bir sorumuz var. Bu farklı kişiden ama. Sene 2017'de 17 yaşında olan çocuğunun adına açılmış olan euro hesabı tamamen kapatıldı.
Hı hı.
Babası ortak hesap sahibi olarak değil de sadece çocuğunun vekili olarak kayıtlı hesabın kapatılması sorun olur mu? Cevaplarsanız memnun olurum. İkinize de teşekkür ederim. Saygılar demiş vatandaş.
Şimdi tamamen hesap kapatmayı yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Özellikle çocuğunun, ki bu çocuk büyük bir ihtimalle ümit ediyorum ki üniversite okuyordur.
Hı hı.
Yani ben kendi çocuğumdan hareketle, benim çocuğum da 17 yaşında.
Evet.
Okuyor, öğrenci. Ben de dünyanın neresine giderse gitsin ufak tefek burslar, eğitim giderlerine destek alabilme ihtimalini düşünüyorum.
Hı hı.
Üniversiteyi okurken.
Evet.
Şimdi bunlar geçen programda sağ olsun mali müşavir arkadaşımız da söyledi, dedi ki bunlar özellikle karşılıklı ve karşılıksız yardımlardaki yurt dışı lise öğrencisine de veriyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Karşılıksız verdiği burslarda da sıkıntı verir. Siciline az ya da çok işlenir. Eğitiminde zarar görür mü görmez ama bu çocukla ilgili güvenilmezlikle ilgili bir durum söz konusu olur. Böyle bir gelirim vardı, geldin İtalya'dan burs aldın, Avusturya'dan karşılıksız eğitim desteği aldın. Hani bunlar baş ağrıtır.
Evet.
Çünkü benim kız şimdi yurt dışı müracaatlarında bulunuyor üniversite.
Kendine ait para olup olmadığını müracaat sırasında soruyorlar. Ailenin gelirini soruyorlar.
Evet.
O kaç tane eviniz var diye soruyorlar. Yani üniversiteye kabul de bunları doğru bilgi istiyor senden. Vereceğin yanlış bilgi altında da diyor yanlış bilgi okula kabul edilmemeni bile sağlar.
Evet.
Ve o kadar çok madde içeriği var ki büyük bir ihtimalle yurt dışındaki makamlar da bu tür formlar doldurtuyordur çocuklara.
Evet.
Bunu bize özel yapmıyorlar. Yani benim çocuğum özel hazırladıkları formlar değil bunlar.
Evet, burada da öyle tabii. Burada da zaten
İngiltere'ye müracaat etti. Aynı formları doldurdu.
evet.
Yani benzeri, hatta daha derin sorular soruldu.
Meltem gidecek yani.
Meltem yurt dışına hazırlanıyor. Evet, Avrupa ya da Amerika'ya gidecek gibi gözüküyor.
Evet. Tamam. Bu arada Sayın Utku Çakırözer'le ilgili bir haberim vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet.
Sevgili yönetmenimden o haberi alma şansımız ne kadar? Evet, onu bir o konu, yani o gerçekten Kanal Avrupa ile ilgili orada da önemli sözleri var Sayın Çakırözer'in. Orada önemli sözler yani şeyde ana haberlere kendisini konuk almıştık.
Hı hı hı.
Orada bize anlatmıştı. Vaktim varsa isterseniz o haberi sevgili seyircilerle de, yani belki seyretmeyenler vardır.
Bence paylaşın bu yani hem çok gurur verici, İçeriğini biliyorum.
Evet.
Kanal açısından çok gurur verici, bizim için de çok onur verici sözler vardı.
Evet. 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 Aynen.
Biraz da bizim gururumuz okşansın. Vatandaş da yani bize iyi cümleler kurulduğu değil ama hani söz, evet,
Evet. Evet. Doğru yolda olduğumuz, onlara doğru bilgiler verdiğimizi anlasınlar diye diyorum zaten.
evet, evet.
Yani o yüzden yoksa hazır mıyız? O zaman sevgili seyirciler, şimdi o kendisiyle bağlantımız vardı. Onu bir seyredelim o haberi. Ondan sonra da onun üzerine konuşalım bakalım. Sayın Utku Çakırözer Sayın Bakan'la görüşmüştü, o toplantıya katılmıştı. Ondan sonra bize ana haberlerde neler söylemiş birlikte bir seyredelim. Efendim, Avrupalı Türkleri yakından ilgilendiren ve sizler için devamlı haberlerde verdiğimiz, programlar yaptığımız önemli bir konu otomatik bilgi paylaşımı. Bu konuyla ilgili dün bir komisyon toplantısı vardı ve komisyon toplantısıyla alakalı sizlere bir derleme haber yaptık. İşte haberimiz şöyle efendim. Otomatik bilgi paylaşımı anlaşması nedeniyle yurt dışında yaşayan Türklerin Türkiye'deki banka hesap bilgileri 54 ülkeye paylaşılacak. Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer ise Maliye Bakanı Lütfü Elvan ile görüşerek anlaşmanın ertelenmesi çağrısını yaptı.
Otomatik bilgi paylaşımı anlaşması sebebiyle yurt dışında yaşayan Türklerin Türkiye'deki banka hesap bilgileri 54 ülkeyle paylaşılacak. Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer ise Maliye Bakanı Lütfi Elvan ile görüşerek anlaşmanın ertelenmesi çağrısı yaptı.
Yurt dışında yaşayan 6,5 milyon yurttaşımızın ve Türkiye kökenli kardeşimizin finansal bilgilerinin bulundukları ülkelere verilmesini öngören otomatik bilgi değişimi anlaşmasının yürürlüğe girmesine günler kaldı. Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfi Elvan'ın davetiyle bu konuyla ilgili neler yapılacağına ilişkin bir toplantıya katıldım. Partimin bilgisiyle katıldığım toplantıda anlaşmanın uygulamasının mutlaka ertelenmesi gerektiğini ve yurt dışında yaşayan 6,5 milyon vatandaşımızın en kısa sürede anlaşmanın neler getirdiği konusunda bilgilendirilmeleri gerektiğini ifade ettim. Sayın Elvan ve bürokratik ekibini bu konuda, yani vatandaşlarımızın mağdur olmaması yönünde samimi bir çaba ve arayış içinde, çalışma içinde olduklarını görmekten son derece memnunum. Ben de bu konuda sonuna kadar vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi için konunun takipçisi olmaya devam edeceğim. 10 gün sonra 6,5 milyon vatandaşımızın bilgileri bulundukları ülkelerle paylaşılmak durumunda kalacak. O yüzden yapılması gerekenler belli. Öncelikle mutlak surette anlaşmanın uygulanmasının ertelenmesi gerekir. İkinci olarak da yurttaşlarımızın süratle, yurt dışında yaşayan tüm yurttaşlarımızın süratle anlaşmanın ne getirdiği konusunda bilgilendirilmesi gerekir. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin en temel hakkı. Yurt dışında bizim kadar göçmen bulunduran başka ülke Avrupa'da hele yok. O yüzden 6,5 milyon Türk vatandaşının hakkını, hukukunu korumak zorundayız.
Çakırözer ayrıca sosyal medya hesabı üzerinden şu açıklamayı yaptı. Maliye Bakanı Lütfi Elvan ile 6,5 milyon Türk'ü ilgilendiren otomatik bilgi paylaşımını görüştük. Mağduriyet yaşanmaması için Türklerin yoğun yaşadığı ülkelerle anlaşma ertelenmeli, vatandaşlarımız bilgilendirilmeli. Bakanın çabasına, katkıya ve konunun takipçisi olmaya devam.
Evet, mecliste sesimizi duyurabilen vekillerimiz var. İşte onlardan bir tanesi de Sayın Utku Çakırözer. Efendim kendisiyle bir telefon bağlantımız var. Konuyla ilgili, gelişmelerle alakalı. Bakalım Sayın Özer daha neler söyleyecek. Efendim iyi akşamlar. Ankara'ya selamlar. Nasılsınız?
Zeki Bey iyi akşamlar. Meclisten size selamlar. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Efendim dün komisyona katıldınız. Bilgilendirme konusunda zaten biliyorsunuz Kanal Avrupa, biz ve haberler ve aynı zamanda programlarla vatandaşlarımızı elimizden geldiği kadar bilgilendiriyoruz. Sağ olasınız, sizler de Türkiye'den, meclisten bu konuda elinizden geleni yapıyorsunuz ve bu konuda da takdir topluyorsunuz vatandaşlarımız arasında. Nedir efendim Kanal Avrupa'nın ve sizlerin bilgilendirme konusunda bizlerin misyonu bu konuda?
Zeki Bey, çok teşekkür ederim. Siz tabii bizden evvel başladınız bu konuda vatandaşlarımızı uyarmaya 2017'den beri. Biz de son aylarda tabii gündemimize geldiğinde bu konu, Cumhuriyet Halk Partisi birlikleri biliyorsunuz 2018'den beri buna kafa yoruyorlar ama bu yıl kesinleşince bilgi verme takvimi doğal olarak bir anlamda odağımızda oldu.
Hı hı.
Ankara'da uzun süre beklendi.
Evet.
Bu tür bir toplantı uzun süredir yapılmadı ve dün ilk defa yeni bakan Sayın Lütfi Elvan'ın başkanlığında maliye bürokratları, bakan yardımcıları, Dışişleri Bakanlığı bürokratları yer aldılar.
Evet.
Yurtdışı Türkler Komisyonu, Alt Komisyonu Başkanı özür dilerim, AK Partili Sayın Zafer Sirakaya da vardı. Sayın Elvan lütfedip beni de çağırmış. Hani muhalefetteniz ama bu konuya işte kafa yoruyoruz, bir vatandaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz diye.
Evet.
Ben orada da size ifade ettiğim görüşlerimi tekrar ettim. Nedir? Biliyorsunuz vatandaşlar bu konuda bilgi sahibi değil. Konsolosluklarımızda, Maliye Bakanlığımızda maalesef üzerine düşeni bugüne kadar yapabilmiş değil. Doğru bir rehber hazırlandı ama bu rehberi kimse anlamıyor. O yüzden bir an önce bu anlaşmanın vatandaşların mağduriyeti yaşamaması için ertelenmesi lazım. Sadece bahsedildiği gibi Almanya, Fransa, Hollanda, Avusturya, Belçika gibi 5 ülkede değil, 31 Aralık itibariyle bilgilerin verileceği duyurulan 54 ülkenin ya da işte 57 ülkenin de arasında Türklerin yoğun yaşadığı ülkelerde de bu sürecin ertelenmesinde fayda var. Aksi halde vatandaşlarımız büyük bir risk ile karşı karşıya kalacak.
Evet.
Bir de tabii hep söylediğimiz vatandaşlarımıza yönelik yoğun bir bilgilendirme, yoğun bir vatandaşları bu konuda aydınlatma kampanyası başlatılmalı ama bunu devlet aktörleri başlatmalı. Yani tabii ki vatandaşlar birçok yere bakıyor, öğrenmeye çalışıyor ama önemli olan Dışişleri Bakanlığı, konsoloslukların, önemli olan Maliye Bakanlığı'nın her ülkede, işte konsolosun olduğu her şehirde bu bilgilendirmeyi yapması lazım.
Evet. Evet.
Ben Sayın Lütfi Elvan'ı ve bürokratlarını samimi bir çaba içinde, biraz geç kalınmış ama samimi bir çaba içinde gördüm.
Evet.
Umarım bu erteleme süreci ki ikili temaslar gerektiriyor biliyorsunuz, başarılabilir.
Evet.
Yapılmasında fayda var. Bu bizim için çok temel bir şey. Daha önce çok konuştuk. Bizim kadar yurt dışında göçmeni olan başka ülke yok Avrupa'da.
Evet.
O yüzden bunun bizim hakkımız bu, bunun ertelenmesi.
Evet.
Umarım Sayın Bakan ve bürokratları da bu konuda gerekli çalışmayı yaparak muhatap ülkelere Türkiye'nin durumunu hakkaniyetli bir şekilde anlatırlar.
Evet. Efendim teşekkür ediyorum ama şunu da eklemek lazım. İyi ki Kanal Avrupa var bu konuda Hiçbir efendim karşılık gözetmeksizin sadece vatandaşlarımızın bu konuda bilgilendirilmelerini sizin gibi değerli vekillerimizle bu tür programlar ve haber bağlantılarımızda, canlı bağlantılarımızda onları bilgilendirmelerini yapıyor ve yapmaya da devam edecek.
Zeki Bey, bu konuda bir ekleme yapmak isterim.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi dünkü toplantıda tabii ki bu bilgilendirmenin bir önemli ayağında iletişim stratejisi olduğunu ifade ettim. Toplantıya katılan bazı bürokratlar isimlerini hani vermek istemem kendi rızalarını almadan.
Evet.
Ama onlardan da şunu duydum, işte Kanal Avrupa'da işte şunu ifade ettik, çıktık söyleşi verdik vesaire gibi.
Evet.
Sizin bu konuya ne kadar yakın olduğunuzu ve işte yoğunlukla bu konuyu işlediğinizi ifade eden cümleleri ben dünkü toplantıda işitmekten çok mutlu oldum. Bir kere daha verdiğiniz desteğe teşekkür ediyorum. Çünkü hiçbir mücadele yurt içinde olsun, yurt dışında olsun, Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği hiçbir mücadele düzgün, başarılı bir iletişim stratejisi olmadan başarıya ulaşamaz.
Evet.
Sizin bu konudaki çabanıza ben de teşekkür ediyorum. Bana da fırsat veriyorsunuz sık sık. Onun için ayrıca minnetimi ifade etmek isterim.
Peki efendim, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum Sayın Çakırözer ve bizle ilgilenmeye devam edin lütfen. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, saygılarımla buradan oraya tam destek, yürek dolusu selamlar.
Peki efendim, sağ olun. Bizden de bilmukabele.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, işte gördüğünüz gibi elimizden geleni dilimizin döndüğü kadarıyla anlatmaya çalışıyor. Sizler için mücadele etmeye devam ediyoruz. Hem haberlerde hem yaptığımız programlarda. Hayırlı olsun efendim. Güzel mesajlar duyacağız inşallah önümüzdeki günlerde.